Sigortacılıkta kariyer nokta com, e, Türkiye'nin ilk ve tek sadece sigorta sektörü alanında faaliyet gösteren e, ve sektör temsilcileri olan sigorta şirketleri, bireysel emeklilik şirketleri, acenteler, brokerlar ve servis sağlayıcılarla sektörde iş arayan e, adayların buluştuğu bir insan kaynakları sitesidir. Sigortacılıkta kariyer nokta com, e, tüm sektörlere yönelik olarak faaliyet gösteren insan kaynakları siteleriyle karşılaştırıldığında sadece sigorta ve bireysel emeklilik sektöründe faaliyet gösterdiği için sektöre özel bir e, veri tabanı oluşturarak e, kurumlara zaman ve maliyet tasarrufu sağlar. E, aynı zamanda C V sahiplerine de e, sektördeki tüm iş ilanlarını bir arada görebilme ve firmaları daha iyi e, tanıyabilme imkanı sunar. Sigortacılıkta kariyer nokta com, iş arayan adaylarla sektör temsilcilerinin bir araya geldiği bir internet ortamında buluştuğu bir kariyer platformudur. E, sitemizde sektörel eğitim takvimleri, başarı öyküleri, atama ve terfi haberleri, çeşitli makaleler ve röportajların yanı sıra e, Sigortacılıkta Kariyer T V'de de sektör yöneticileri ve sektör çalışanlarıyla yapmış olduğumuz e, röportajlar bulunmaktadır. Aynı zamanda sektöre yeni başlayacak olan adaylara yönelik olarak da kariyer sayfamızda da e, özel bir bölüm bulunmaktadır. Bu bölümde de yeni başlayacaklara yönelik olarak sektörü tanıtıcı birçok bilgiye de yer veriyoruz. Adaylar sitemize C V oluştururken e, iş tecrübeleri, eğitim bilgileri, kişisel bilgileri, e, başarıları, varsa katıldıkları kurs ve seminerleri de e, doğru ve eksiksiz bir şekilde C V'lerine e, belirtmelerini istiyoruz. Bunun dışında C V'de iş yaşamına yönelik olarak resmi bir kıyafetle e, çekilmiş olan bir portrelerini de, portre fotoğraflarını eklemelerinin faydalı olacağını düşünüyorum. Sigortacılıkta kariyer nokta com kullanıcılarına güvenli bir site yaratmak amacıyla gizlilik ilkesini üst düzeyde önemli tutmaktadır. Adaylar C V oluştururken bazı bilgilerin firmalar tarafından görüntülenmesini eğer istemiyorlarsa C V'lerin, C V işlemlerin bölümünde ambargo koyduğum firmalar kısmından seçecekleri firmalara da ambargo koyarak C V'lerinde bazı bilgilerin görüntülenmesini, bu firmalar tarafından görüntülenmesini de engellemiş oluyorlar. Sigortacılıkta Kariyer T V bölümümüzde e, kariyer gelişimlerine yönelik olarak e, üst düzey yöneticilerle yapmış olduğumuz röportajlar, sektör çalışanlarıyla yapmış olduğumuz röportajlar bulunmakla beraber e, şirketlerin tanıtımlarına yönelik e, İ K stratejilerini anlattıkları veya çeşitli pozisyonlarını anlattıkları ayrı bir sayfamız bulunmakta. E, bu şekilde sektöre birçok bilgiyi de bir arada sunma imkanı yaratıyoruz.
Tabii ki zaten şu anda faydalanıyorlar. E, sitemizde ana sayfada başlık olarak sigorta şirketleri ve bireysel emeklilik şirketlerinin yanında acenteler, brokerlar ve servis sağlayıcılara yönelik olarak başlıklar da var. Örneğin acenteler sayfasına girdiğinizde sistemimizde kayıtlı olan tüm acenteleri ve bu acentelerin ilanlarını, aynı zamanda acentelerimizin tanıtım sayfasında da o acenteyi daha yakından tanıma fırsatı da elde etmiş oluyorsunuz. Hayır, şöyle ki sigorta sektöründe çalışmayan ama bu sektörde çalışmak isteyen adaylarımız veya yeni mezun olan adaylarımıza yönelik olarak çeşitli mecralarda ilanlar vererek, kariyer, üniversitelerde kariyer günlerini panellerine katılarak da bu diğer sektör dışında çalışanlarımızı da aramızda görmeyi umuyoruz. Yeni mezunlara yönelik olarak sitemizde ayrı bir sayfa bulunmakta. Kariyer sayfası bölümünden buna ulaşılabiliyor, bu sayfamıza ulaşılabiliyor. Yeni başlayacaklar için özel kariyer rehberi bölümümüzde çeşitli başarı öyküleri, sektör yöneticileriyle yapmış olduğumuz özel röportajlar bulunuyor. Aynı zamanda sektör hakkında sektörü daha yakından tanıyabilecekleri çeşitli tanımlara burada yer veriyoruz. Burada iş arayanlara olduğu kadar işverenlere de çözüm ortaklığı sunmaya çalışıyoruz. Firmalar sigortacılıkta kariyer nokta com sayesinde e, sektördeki adaylarımıza kendilerini daha iyi tanıtma fırsatı buluyorlar. Örneğin her firma için ayrı bir özel tanıtım sayfamız var. Bu tanıtım sayfasında kendilerini daha iyi ifade edebilecekleri bir hakkımızda yazısı ve eğer varsa video çekimleriyle beraber kendilerini burada belki insan kaynakları politikalarından veya kurumların tanıtıcı özel bilgilerden de burada bahsederek adaylarla çok daha yakın temas kurabiliyorlar. Sistemimizde bulunan tüm şirketler için özel bir tanıtım sayfamız var. Bu tanıtım sayfasında Sigortacılıkta Kariyer T V tarafından çekilecek tanıtım filmiyle adaylara ve sektöre kendilerini daha iyi tanıtma imkanı bulacak şirketler. Kendi insan kaynakları politikalarından veya çeşitli pozisyonlardan bahsederek belirtmek istediği mesajları daha açık bir ortamda sunma imkanı veriyoruz.